Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Dün o kadar çok yoğundum ki arayan, soran, etiket yapan, mesaj atan herkese teşekkür ediyorum. Benim de bir açıklama yapma ihtiyacım doğdu tabii ki. Ee, beni seven destekçilerime buradan e, bir itirafta bulunmak istiyorum. Ee, onları ben çok seviyorum. Ee, sizin desteğiniz benim için çok çok önemli. Ee, ama size üzülerek birkaç haber vermek istiyorum. Ee, sebebi de arkadaşlar sağlık. Yani çok konuşmak istemiyorum. Ee, yani bir ay, bir buçuk ay önce biliyorsunuz çok ciddi bir operasyon geçirdim. Daha tam düzelemedim. Ee, tabii ki ağrımsızlığım yok ama kuvvet açısından e, sağ ayakla sol ayak arasında hani güç farkı var ve Survivor için uygun değil. Yani mümkün değil şu an benim.